Kadının aklının eksikliğiyle ilgili rivayetlerden söz ettiniz. Mesela bu rivayetler tefsir kaynaklarında Bakara 282. ayetinin altında işleniyor. Çünkü bu ayette biliyorsunuz ki şahitlik meselesinde eğer bir erkek yoksa iki kadın geçerli oluyor ve burada da birbirleri eğer unuturlarsa birbirlerine o konuda desteklemeleri gerektiği tavsiye ediliyor. Yani demem o ki beslediğiniz rivayetler bu ayetlerin altında derc ediliyor.
Şimdi bakın tefsircilerin o ayet, o rivayeti değerlendirirken bir ayete dayandırması o ayetin sebebinin o rivayetler olduğunun ölçüsü olamaz.
Ayetten de destek alınıyor.
Tefsirciler yanlış anlamış olabilir müfessirler bunu yaparken veya bir şeye dayandırmak istedikleri için Kur'an'dan bu ayet ilişkilendirmiş olabilirler. Ama mesela rivayete baktığınız zaman rivayetin
Hadiye Hanım'a da şeyi sormak istiyorum. Yani hadisle Kur'an arasında kendisi ontolojik bir fark olduğunu düşünüyor mu? Mesela kendisine göre Kur'an vahiy, Allah'tan vahiy mi? Hadisler Allah'tan vahiy mi? İkisi de mi vahiy değil, ikisi de mi vahiy? Kendisi ne diyor bu konuda? Evvela bir onu anlayalım. Bana göre hadisle Kur'an arasında ciddi bir ontolojik fark var. Birisi vahiy, öbürü değil.